Bizler çoğu zaman dua ediyoruz. Kimi insan bereket duası ediyor, kimi insan sağlık duası ediyor. Ve kimi insan da diyor ki Allah'ım bana hayırlı nesiller nasip et, hayırlı bir evlat ver ve soyumdan gelenleri Allah'a ve Ehl-i Beyt'e düşman yaratma. Çoğu zaman böyledir. Her şey vasıta ve sebep iledir. Hiçbir şey sebepsiz ve vasıtasız değildir. Allahu Teala belki bu duaları yirmi yıl, otuz yıl sonra kabul edecektir. Belki Allahu Teala sana bir kız çocuğu verecek ve onun soyundan gelen çocuklar senin duanın kabul olacaktır. Belki sana erkek bir evlat verecek, onun soyundan gelen çocuklar senin duanın kabul olacaktır. Hazreti İbrahim aleyhisselam Kabe duvarını yapıp bitirdikten sonra sırtını duvara yasladı ve dua etti. Ve dualarından bir tanesi buydu ki, Allah'ım benim soyumdan hayırlı bir vücut, bereketli bir vücut dünyaya getir. Ve aradan üç bin yıl geçti, Hazreti Peygamber salavatullah dünyaya geldi. Ve Peygamber salavatullah Kabe'ye gitti, yüzünü Kabe'ye döndü ve dedi ki, Ene de'vetu Ebi İbrahim. İlahi, ben dedem İbrahim'in duasının kabulüyüm. Sadece bizler aceleciyiz. Bizler istiyoruz ki her şey zamanında çabucacık olsun. Oysa Allah'ın sabrı çok geniştir. Bu tıpkı bir tohum ekmeye benzer. İnsanlar tohumları toprağa ektikleri zaman ona su verirler. Ve su verildikten sonra hemen o tohum yeşermez. Belli bir zaman alır ve o suyu devamlı düzenli bir şekilde verdiği zaman o yeşillikten, tohumdan bir fayda elde eder. Suyu bir kere verip evde oturmanın bir faydası olmaz. Çünkü suyu bir kere verip aradan zaman geçmesi ya o tohumun çürümesine ya da kurumasına sebep olur. Dua da böyledir. İnsan duayı bir kere edip bırakmamalıdır. Duayı devamlı tekrar etmelidir. Allahu Teala bu duaları belki uzun bir süreye saklıyor. Hayırlı olan da belki senin için o zamandır. Sen duanı ettin ve suyunu verdin. Artık geriye kalan sabırdır.